Salam, bu videoda sizlere Kurtlar Vadisi oyuncularinin son hallerini göstereceğiz. Eğer videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve daha çok Kurtlar Vadisi dizisi gelmeyini istiyorsanız yorumlarda bildirmeyi unutmayın. İlk olarak Özgü Namal. Filmdeki ismi Elif Eylül. İpek Tenolcay, Nesrin Çakır, Gürkan Uygun. Memati ismiyle tanınan Gürkan Uygun'un 2023 yılındaki son hali böyle. Oktay Kaynarca yani Süleyman Çakır. Son hali ise göz önünde. Müge Ulusoy. Filmdeki ismi Müge Yılmaz ve son hali böyle. Erhan Ufak, Güllü. Son hali 2023. Filmin başrollerinden biri olan Kenan Çoban yani Abdülhey'in 2023 yıldaki son hali şöyle. Başrol Necati Şaşmaz, Polat Alemdar. Selçuk Yöntem, Aslan Akbey ve son hali. Sharon Stone, Lisa. 2023 yıldaki son hali. Atilla Olgaç, Kılıç ve son hali. Abidin Yerebakan. Abidin son haliyle herkesi şok etmiştir hem de. Zafer Ergin, Mehmet Karahan. Son hali 2023. Kerem Fırtına, Eren Eylül ve bu da onun son hali. Hidayet Erdinç, Şevko. Son hali. Siz de Kurtlar Vadisi dizisi izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve daha çok videonun gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı bildirin.